Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kırtasiye alışveriş vlog arkadaşlar. Şimdi biz kırtasiye alışverişini yapmaya gideceğiz ve sizlerle birlikte yapacağız tabii ki de. Evet arkadaşlar, şimdi odaya gidip üstümüzü seçelim. Evet arkadaşlar, şöyle. Şimdi üst seçelim. Bu. Evet arkadaşlar, şimdi üst ve altımı aldım. Zaten yani giyeceklerim çok, yani giyeceklerim hazır gibi bir şeydi. Dışarı giderken kıyafetlerimi giyeceğim. Hemen şimdi sizleri şöyle koyup hemen göstereyim arkadaşlar. Bu arada pijamam nasıl? Snapili. Evet arkadaşlar, üstüme şöyle bir mor bir tişört arkadaşlar. Altıma ise şöyle bir yıldızlı bir şort. Evet arkadaşlar, o zaman ben şimdi bunları giyip geliyorum. Piyu. Piyu. Evet arkadaşlar, şimdi üstümü giyindim. Böyle oldu. Şimdi arkadaşlar ım, glosslarımı ve ım, rujlarımı. Ay, rujum gitti. Aldım. Şimdi rujumu, yani rujlarımı ve gloss alıp çantama koyuyorum hemen. Böyle şeffaf ama şu mor da şeffaf olsa gayet güzel olurmuş. Belki bunu alırım, bilmiyorum. Belki değiştiririm. Evet, neyse şimdi bu biraz bununla idare edeceğim. Hemen rujlarımı falan koyuyorum. Şöyle kapatamadım. Evet. Şöyle bir çanta aldım yanıma. Evet, şöyle şeffaf, tatlış gözüküyor bence. Mor ve üstüm, mor ve üst uyar diye düşünüyorum ama şimdi maviyle ne uyduracağım? Çorap. Mavi bir tane çorap alabilirim. Mavi bir çorap olabilir. Evet, üstümde şu mor fiyango uydurdum. Biraz koyu ama olsun, çaktırmayın. Neyse, böyle. Şimdi arkadaşlar çantamı şöyle kenarda bırakıyorum. Hemen kıyafetlerimi katlıyorum. Şöyle hemen kıyafetlerimi de katlayayım.
Hop. Köşeye geçsin. Koyalım. Çantam benim ne olacak zaten. Şimdi arkadaşlar banyoya gidelim. Piu. Piu. Evet, geldim arkadaşlar. Normalde ben bunu, yani bu videoyu çekerken salonda değil ama kendi odamda çekecektim. Ama e, kendi odamda e, başka bir sitede tadilat gibi bir şey var sanırım. Evlerine perde mi cam öyle bir şey takacaklar. Bu yüzden çok ses var ve sesim duyulmaz diye burada çekiyorum ben. Şimdi tarak ve dalin aldım arkadaşlar. Bu arada hiçbir reklam değil. Burada görmüş olduğunuz rujlar, Nivea'nın falan hiçbir reklam değil. Kendim aldım. Şimdi arkadaşlar saçımı tarayacağız. Şimdi ben şöyle tarıyorum. İki yandan böyle ayırıyorum arkadaşlar. Sonra biraz dalin sıkıyorum. Biraz fazla sıktım. Olsun, güzel kokalım. Şöyle. Üstüme de sıkayım. Dalinle duş alıyorum. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi saçımı tarayalım. Evet, saçımı tarıyorum. Çok heyecanlıyım. Bu arada arkadaşlar ben kırtasiye alışverişini yapmadan önce BİM'de çok güzel şeyler görmüştüm. İki tane şey almıştım BİM'den arkadaşlar. Şimdi onları göstereceğim. Aldığım iki şeyi de göstereceğim. Evet, şöyle. Saçlarımı taradım arkadaşlar. Açık olacağım. Şimdi banyoda yüzümü yıkayacağım. Şu görmüş olduğunuz şeylerden süreceğim. Ve böyle dişimi falan fırçalayacağım. Bu yüzden banyoda görüşürüz. Piu. Piu. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi dişimi fırçalayacağız. Bu arada arkadan böyle bir ses çıkıyor arkadaşlar. Makine çalışıyor. Bu yüzden sesim çok fazla duyulmuyor. Bu yüzden kusura bakmayın. O yüzden biraz sesli konuşuyorum. Evet, şu diş fırçam ve ee, diş macunu nerede? Arkadaşlar annemin diş macununu sorup geliyorum. Piu. Piu. Evet arkadaşlar, diş macunu reklam değil. Diş fırçam. Evet. Neden burada böyle bir şey var derseniz, annemin diş fırçalarımız aynı arkadaşlar. Aynı renkte olduğu için benimkisi karışmasın diye toka taktım. Biraz sesli konuşuyorum çünkü sesim duyulmayabilir. Evet, şimdi bunu böyle su tutup geliyorum.
Evet. Şimdi dişimi fırçalayacağım. Rahatsız olmayın diye dişimi fırçalayıp geliyorum arkadaşlar. Piu. Piu. Evet arkadaşlar. Şimdi ıı, dişimi fırçaladım. Ağzımı çalkaladım. Şimdi arkadaşlar bir yüzümü yıkayacağım. Şöyle yüzümü yıkayacağım şimdi. Evet. Şöyle havluyu aldım. Şöyle kuruluyorum. Evet arkadaşlar, kuruladım. Şimdi şunları sürelim. Evet, şunları sürelim. Arkadaşlar şimdi şunu süreceğim. Şimdi buradaki aynadan bakacağım arkadaşlar. Belli oluyor mu? Evet. Şöyle bir mat bir ruj sürdüm. Şöyle. Elimle biraz dağıtıyorum çünkü çok fazla bir mat. Evet arkadaşlar, şimdi bunu sürdüm. Pembe olanı sürmeyeceğim büyük bir ihtimalle. Pembe olanı sürmüyorum ama şundan süreceğim. Combo gibi düşünün. Kahverengi bir rujun üstüne bu çok güzel oldu bence. Çok güzel oldu diye düşünüyorum. Evet, şöyle. Evet. Hazırladım arkadaşlar. Şimdi yüzüme ufak bir krem, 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 aa söyleyemedim, krem süreceğim şöyle. Reklam değil. Tekrardan söyleyeyim. Ay çok gelmiş. Of, yine dağıttım ya. Dağıttım yine. Neyse, bir şey olmaz. Yüzüme şöyle biraz da krem. Böyle sürüyorum. Evet, böyle. Dudağıma çok değdirmemeye çalışıyorum ama kenarlarına illaki değiyor yani. Böyle. Evet, alnıma da sürdüm arkadaşlar. Göz kapaklarıma kadar sürdüm yani. Boynuma bile sürdüm. Şimdi burası fazlalık. Hemen şurada bir peçetem vardı. Bunu siliyorum.
Temizledim. Kapağını kapatıyorum. Temizledim. Hemen şöyle bir kapatmak, koymak. Şöyle hemen bakıyorum. Yaymadığım, dağıtmadığım bir yer var mı diye. Hemen şöyle bir üstünden bir kere daha geçiyorum. Şimdi göz, gözlerimi şöyle yapıyorum. Biraz böyle kirpiklerim kalksın diye. Evet. Şöyle hemen sizlere de gösteriyorum. Nasıl olmuş? Evet arkadaşlar, şimdi o zaman odamda görüşürüz. Piu. Evet arkadaşlar, şimdi odama geldim. Böyle. Odama geldim. Şimdi çorap giyeceğim arkadaşlar. Şimdi bizim burada şöyle bir arkadaşlar böyle bir merdivenimiz var. Ben şuradaki merdiveni alacağım. Şimdi şöyle bir dayayayım. Bekleyin. Size dayayamadım. Şurada bir şey var da. Evet. Şimdi şuradan hemen alıyorum. Size burayı göstermeyeceğim. Ha arkadaşlar, size de gelmişken göstereyim. Aldığım şeyler şuydu arkadaşlar. Şöyle not defteri kedili. Işık vuruyor ama. Işık vuruyor. Bir saniye, ben kendi ışığı şöyle kapatayım. Şöyle çok tatlı not kağıdı aldım arkadaşlar. Bir de çok tatlı, yeşilli, böyle çok yıldız şeklinde çok güzel bir tane silgi buldum arkadaşlar. Çok güzel bence. Bayıldım. Evet. Arkadaşlar sizlere Stitch hayranı olduğumu söylemiştim ve şöyle bir kart saklıyorum. Çok tatlı bence. Bu arada bunlar da reklam değil. Şimdi çorap giyeceğim. Şöyle bakıyorum hemen giyebileceğim çoraplara. Şimdi maviş maviş çoraplar giyeceğim. Patik çorap. Şimdi arkadaşlar çoraplarımı giyip geliyorum. Piu. Piu, evet, çoraplarımı giydim. <laughs> Böyle. Evet, size şöyle bir boydan bir kendimi göstereyim. Şöyle arkadaşlar, mavi çoraplarım. Saçlarım gözüktü, durun olmadı. Şöyle. Mavi pantolon, kıyafetim ve ben. <laughs> Ve ben arkadaşlar. Evet. Oran yapabilmişim, çok göremedim kendimi de. Evet arkadaşlar, şimdi ben hazırım. Annem hazırlanıyor arkadaşlar. O zaman arkadaşlar BİM'de görüşürüz arkadaşlar. Piu. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Piu. Evet arkadaşlar, markete geldik. Şimdi şöyle bir keçeli kalem aldık. Bir tane böyle bir şey aldık. Hayır, ondan istemiyorum anne. Şöyle tahta kalemleri aldık üçlü. Şöyle bir tane yıldızlı kalem. Bir tane de şöyle uçlu bir tane sıfır yedi uçlu bir kalem aldık arkadaşlar. Bir de her sene aldığım, her sene aldığımız şu renkli simlilerden aldık.
Ve şöyle bir şey aldık. Şöyle not kağıdı. Ve ben defterimi süslediğim için şöyle bir tane sticker aldım. Evet arkadaşlar, böyle şeyler aldım. Zaten çantam, suluğum var arkadaşlar. Pirit lazım. Anneciğim. O güzel bir pirit yapıştırıcı mı? Ama bu güzel değil. Annem burada. Onlar elimi sıkıştırdım ben onu açmaya çalışıyorum. Anne çok tatlı değil mi? Şunlara bak. Küçücük. Evet. Sulu kabı. Var mı evde? Var.
Var. Kalem tıraş.
Kalem tıraşım yok. Ama sarı bu. Güzel değil ki. Hayır. Kötü o kalem tıraş. Tabii ki de en güzellerini alıyorum.
Dur bir. Şunlar neymiş?
Hiç sevmedim. Gösterdiğim bu. Hiç güzel değil. Öyle. Hiç güzel değil.
Sulu boya alayım mı?
Sulu boya alalım.
Hı.
Lütfen. Güzel bir boyama ama bu. Güzelmiş. Fırçalı mırçalı. Şöyle bir tane sulu boya aldık. Başka bir şey kaldı mı? Almadığımız. Başka bir şey kalmadı sanırım. Kalmış. Acaba bu kedi mi alsam? Ha, arkadaşlar size şeyi göstermedim. Bir de şöyle bir silgi aldı. Ne olur ne olmaz. Evde size gösterdim zaten onu. Bir de arkadaşlar şu, şunu aldık. Bir şey daha var hani. Onu gösteremedim. Nerede o? Bu değil. Heh. Şöyle bir şey daha aldık arkadaşlar. Bu da not kağıdı. Ödevlerimi falan yazacağım ona. Evet. Başka alacağımız bir şey kalmadı anne sanırım.
Tamam mı?
Tamam.
Hı.
Arkadaşlar izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Bu kadar da alacaklarım. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.